Amerika'ya gidelim. Beyaz Saray'da Havana sendromu paniği yaşanıyormuş. Nedir bu Havana sendromu, anlatalım sizlere.
Beyaz Saray'da Havana sendromu alarmı verildi. İlk kez iki bin on altıda Küba'da ortaya çıkan gizemli rahatsızlık iki hükümet yetkilisinde tespit edildi. Gelişmeyi Amerikan merkezli C N N gündeme getirdi. Kişilerde baş dönmesi ve uykusuzluk gibi semptomlara yol açan hastalığın bir Ulusal Güvenlik Konseyi yetkilisini etkilediği belirtildi. Bir diğer vakaya da Virginia eyaletinde başka bir Beyaz Saray görevlisinde rastlandığı aktarıldı. Henüz hakkında yeterli bilgi bulunmayan Havana sendromu iki bin on altı yılında Küba'da görev yapan diplomatlarda görülmüştü. Kanada'nın Havana Büyükelçiliğinde görevli personelde baş dönmesi ve uykusuzluk gibi semptomlar ortaya çıkmıştı. Amerika'nın Küba'daki Büyükelçiliğinde görevli yirmi bir diplomatta da benzer şikayetler görülmüş, personelin büyük bölümü ülkeye dönmüştü.